R P M'den herkese merhabalar. Yine bir işe gidiş videosu olacak. Superlight'ı bayağıdır süremedim. Bu ara niye hep böyle bayağıdır süremedim de video geliyor ya? Aslında okullar tatile girdi, onun da etkisi var. Yüksek lisans falan derken gene e, motorla Kocaeli'ne gittiklerim oluyordu işe. Bu aralar ama okul da bittiği için tatildeyiz. Haliyle çok fazla çıkamadık. Özlemişim ama ya. Ya şu kedilerle başım belada. Baksana deponun önüne bildiğin işemişler ya. Vallahi şaka gibi. Motorun her yeri tüy içinde zaten. Bir de işemeleri var. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Bugün Şile Ömerli tarafından gitmiyorum. Ee, Tem'den gideyim dedim. Biraz daha vaktim sınırlı ama. İyi etmedik herhalde şu trafiği görünce şimdi. Rodaj bitti tabii artık. Sollamalar da yapabiliyoruz böyle. Sağlama diyelim. Kaç kilometredeyiz hakikaten ya? dokuz yüz yetmiş iki unutmazsam bir bin kilometre selfie çekeriz. bin kilometreye geldik be. Motosiklette basit ama hala çözemediğim üç sorunum var. Uçar motorun desteğini bekliyoruz ama bakalım ne kadar sürecek. Neredeyse bir ay olacak, hala bir aksiyon almadılar. Arada bana satan, motoru satan arkadaşı arıyorum, sağ olsun. İyi bir arkadaştı. Son aradığımda işte henüz birine gönderemediğini söyledi. Ya sorunlarım ciddi sorunlar değil. Ya devir saatinin lambası yok mesela, ampul takılacak oraya. İşte sağ çanta yerine sol çanta yollamışlar. O değişecek. O da ölümcül bir şey değil. Hani gerekirse beklerim. Yeni seri motosiklet gelecek, o zaman de yaparız dediler. Hadi ona da eyvallah. Ama abi şu kontak işi çok sıkıntı ya. Yani kontak. Neyse şimdi evin orada görenler varsa motoru anlat diye. <laughs> Ya gidon kilidi diyoruz ya, o yok benim motorda şu an. Geçici bir civata mivata taktık dediler de yani bak işte kontak içine kaçıyor yani, böyle saçma bir şey olamaz. Motosiklet çalışıyor ama orada herhangi bir kilit fonksiyonu yok. Yani neden anlattım, motor çalacak olsalar da çok e, o kilidin bir anlamı olmuyor zaten. Tekme vesaire açıyor namussuzlar ama yani olmaması da bir garip abi yani direkt böyle Allah'a emanet bırakıyorsun. Yanımda ben iki üç tane kilit taşımak zorunda kalıyorum şu an. Bir bisiklet kilidi gibi zincir kilidim vardı, onu alıyorum yanıma. İşte disk kilidi zaten takıyorum. Oo, artık ön arka disk bunda da. İki tane disk kilidi takılabiliyor. Bir de işte büyük bir zincir kilidim var, onu tak falan derken. Ama bu kadar şeyi taşımak zorunda mıyım? Tam çantası var anladık da yani çözüm bu değil. Velhasıl böyle. Motor yatıyorken bu tip düşünceler insanı rahatsız ediyor. Sürünce gene mutlu oluyoruz. Orası ayrı konu ama sonuçta neden sıfır motor alıp böyle şeyler çekiyoruz diyorsunuz.
Böyle işte gelişmeleri ayrıca zaten videoda anlatırım. Superlight iki yüzde de başıma gelmişti. Kilometre saati değişecekti. Bayağı beş ay mı altı ay mı ne beklemiştim sanırım. Yani Antep'te yaşıyor olmama rağmen o ara çözememiştik. Parça gelmedi mi gelmiyor. Bakalım bu süreç ne kadar vaktimi alacak. Kırmızıya kaldık. Keşke ben de sen gibi gidebilsem ama kırmızı. Ya eski videoları izliyorum. Siz daha izlemediniz tabii, yayınlamadım. <laughs> Rodajdayken bu motor hakikaten hiç gitmiyordu ya. Bir de biz de böyle temkinli davranmışız. İşte Çin malı rodajını iyi yapalım falan derken devre arttırmayınca motor hiç gitmiyor. Biraz canım sıkılmış o ara. Vay, göre göre adamın önüne gidiyorsun. Allah'ım ya. Adam geçiyorken üstüne çıkacaksın yani. Korna çalacak ne var? Şuradan bir markete uğrayalım. Bak kontak şu an normal, görüyor musun? Yerine geldi ama geri içine girdi falan. Böyle saçma sapan uğraşıyoruz işte. Hadi bakalım. Fabrikaya kadar kaç dakikada gideceğiz? Oo, mis gibi trafik var. Arabayla çıksak yandık yani. Geçenlerde motorun lastiği patlamıştı bildiğiniz üzere. İşte şambrelli lastik olduğu için bu da uğraştık bayağı bir o gün. Şu lastik tamir kitleri, köpüğü falan işe yaramıyor maalesef. O gün bir ihtimal lastiği değiştirebilirim diyordum ama fiyatları görünce vazgeçtim. bin beş yüz lira veresim gel- gelmedi açıkçası. Şu an bakalım devam ediyoruz. Lastikler eskisinde biraz ben öyle değiştirme taraftarıyım. Zaten motor gitmiyor yani, hani öyle hız yaptık kaydık vesaire bir riski olmuyor. O bizim Egea'nın renginden. R P M Tube'yi takip etmiyorsanız eğer desteğinizi rica ediyorum. Orada da bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Destekleriniz olursa biraz daha hızlı büyüyebiliriz. Egea'nın videosunu atmıştım mesela, Egea Cross. Merak edenler varsa otomobil kanalımıza da bekliyoruz. Ekranda paylaşırım. Hava tam böyle motor sürmelik ya. Bu havada uzun yola gitmeye bayılırım. Antep'ten böyle çıkınca bu havalarda çıkardık. Oradan hem daha az tabii. Güzel oluyordu. Sonra işte Mersin'e, Antalya'ya doğru gittikçe de efsane bir nem başlıyordu. Aklıma o geldi şimdi. Uzun yol çok keyifli bir şey ya. Mola verdikçe güzel. <laughs> Ben mola vermeyen bir tip olduğum için ben biraz yorulan tarafta kalıyordum ama keyif olarak tabii efsane oluyor.
Yağmur yağmaz herhalde. Ananız. Yaprak mıydı o neydi ya? Çenemde kaldı yemin ediyorum. Güneş vizörüm açık da işte normal vizörüm kapalı değildi, o yüzden gene girdi ağzım buradan. Swift hibrit en ucuz hibrit arabalardan biriydi bir ara bu ama şu an nasıl acaba? Hibrit piyasasına bayağıdır bakmadım. Oradan geçer miyiz be? Geçeriz gibi ama. Evet. Koruma demirleri yana doğru biraz geniş ya. Ondan korkuyor gibi geliyor ama yok ya. Gidonum daha genişmiş. Ama yükseklik farkı var işte. Kaldırıma değebiliyor bazen. Şöyle toz topraktan gitmeye çekiniyorum artık ya. Bir kere patlattık ya. Hiç başıma gelmemişti ha. Bu zamana kadar kaç yıldır motor kullandım. iki bin on beşten beri yedi yıl olmuş. İlk kez lastiğimiz patladı. İlginç bir tecrübe oldu diyelim. Evet, şehir içi maceramız buraya kadardı. Şimdi çevre yolundan gidelim bakalım. Bu arada hala H G S almadım. Almayacağım muhtemelen bu motor için. Daha önce söylemiştim. Web ihlal diye bir site var. Girip oradan hallediyorum genelde. İki hafta içinde ödeyince ceza yazmıyorlar. Yine öyle yaparım. Oo, trafiğe bak. Arabayla gitsek yandık valla. Kulak tıkacı taktım artık. A G V kaskım altı yıllık olunca. Yani bildiğin önüme atladın ya. Allah'tan atlayacağını bilerek gittim de. Önemli değil ha. Önemli değil kardeş. Hepimiz motorcuyuz, biliyoruz. Arkadan bir sanki şey geliyor. Çakarlı geliyor gibi ama bakarız. Geçen Dominar videosu geldi aklıma. Şimdi bak ses kötüyse diye burada veda edeyim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Böyle kısa bir sürüş videosu olsun. Ses iyiyse video buradan devam edecek. <laughs> Dominar'da böyle yaptım. Adam mis gibi sesli videoyu kapatmış ya falan yazmışlar. İzlerken bayağı güldüm. Evet, yani gittiğimiz hız bu doksan. Haliyle emniyet şeridinden gitmek zorunda kalıyorum. Çünkü sağ şerit bile yavaş kalıyor. Hadi şöyle geçeyim de motorcuya yol vermiş olayım.
Yüzü gördük. Elimi çekmiyorum. Bakalım nereye kadar gidecek düz yolda. Böyle yani titreşim de arttığı için artık şey yapmıyorum. Bu arada Superlight'ın triklerinden birini söyleyeyim size. Ayakta ayağınızı tam koyunca müthiş titreşim alıyorsunuz. O yüzden benim sürüş e, süremi düşünürsek gittiğim rotanın yüzde doksan beşinde ayağımın sadece topuğu değiyor oraya. Böylelikle titreşim daha az geliyor. Çantaları yüklemiş gidiyor yola. Hayalimsin be, ileride yapacağız inşallah. Yani şimdi yapıyoruz da işte uzun yola gitmek falan böyle. Emekli modu. Güzel olurdu. Büyük bir tura çıkasım var yani benim de. Her şeye rağmen motosiklette olmak güzel yani. Hep söylüyorum ya, hissiz kalacağını al abi, Çin malı al, scooter al. Elektrikli bisiklet al <laughs> ama iki tekerli al yani. Bu his başka. Güzel oluyor yani, hissiz kalmayayım, kanala da tekrar ara vermeyeyim diye aslında bu motoru almıştım. Şu an çok mutluyum kararımdan. Yani işe başka şehre gideyim, başka şehre gitmek yoruyor mu falan diyenler oluyor bazen. Serviste gittiğim için sorun olmuyor. Yani Kocaeli İstanbul diye anlatıyorum ama gördüğünüz gibi mesafe olarak buralar, yani bahsettiğim yerler zaten Çayırova yakın yani. Şuradan kaçalım. Burada koridor varmış. O tarafta yoktu. Bir araç bile zaten kapatıyor olsa gerisini göremiyorsun. O yüzden arada bakmak lazım. Şunu biraz açalım ya. Trafik yine de vaktimizi alıyor ya. Ben öyle son gaz geçemiyorum maalesef buralardan. O kadar riske atamıyorum kendimi, o yüzden. Böyle böyle gidiyoruz işte. Bunlar da benzinlik tayfası, benzinliğe kaçanlar.
Son on bir kilometre bin kilometreye. Böyle takılıyoruz işte be. doksanlarda geziyor işte motor. Ama düşünüyorum alacaklarımı. Scooter alsam da bu civarda gezerdim herhalde. Belki bir tık daha iyi hızlanıyor olurdu. Bunun canı bu kadar işte, sekiz on beygirden ne bekliyorsun? Vay, A T V'yi altmış meganın sırtına, süper ya. Bavulları da atmış, çok güzel. Arabayı şöyle verimli kullananlara bayılıyorum. Eminim çok keyifli oluyordur. Zaten station wagon araba, arkayı da doldurmuş demek ki. Bir de sırtını yüklemiş. Çok güzel. Aklıma geldi ya, siz gerçi bunu bakım videosunda sormuşumdur ama Superlight yüz yirmi beşin bakımına ya da iki yüzün şu an kaç veriyorsunuz? O gün sadece yağ değişimine dört yüz lira aldılar da merak ettim şu an. Tekrar aklıma geldi bak. Bajaj'da bile dört yüz elli iken yani Çin malı motorda nasıl ee, dört yüz oluyor onu anlamadım. dokuz yüz doksan yedi kilometre. Yağmur mu geliyor ya? Neyse motor yıkanmış olur ya. Baksana kediye kızdım gene. Bak ya, bildiğin işemiş şerefsiz. <laughs> Tüyleri de duruyor. Hep de aynı renk yani bu ara. Muhtemelen bu benzin müptelası oldu. Benzin bağımlılığı var kedilerde, biliyor musunuz? Aynı tiner bağımlılığı gibi. Geliyorlar orada tabi otuz lira olmuş litresi. Az mı? Kurşunsuzun kokusunu alıyor. Sonra müptelası oluyor. Aslında çıkart lan parayı diyeceğim bir görsem de. Ortak olması lazım. Böyle olmuyor. Koklaya koklaya bitiriyorlar. Uçağın oradan gireyim. Burada bir fotoğraf da çeksem fena olmaz ama bugün geç kaldım ya. Müsait zamanda Dominar'ı getirdiğim gibi bunu da buraya getireyim de. Satarken güzel oluyor iyi fotoğraflar. Evet, yeşile yetiştik mi? Yetiştik gibi. Oba. Senin bekleyeceğim lan. Soldan gitti, en sağa geçti. Bak bu servisçiler az değil ha. Kızmayın bana ama. Şöyle kalkalım ayağa birazcık. Kalkabilecek misin? Debriyaj kontrolü. <laughs> Ya abi U çekmek yasakken nasıl burada dört beş araç U çekiyorsunuz ya? Bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz. Baksana şuna. Yani bu kameralar ne için konuyor buraya anlamıyorum ki. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.